Abi o hiç aşık olmamış ki, nereden bilsin?
Hiç anlatmadım sana oysa. Daha çok hikayemiz vardı.
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba, bizim evin önünde şamata var ya.
Selam bebek çakal, ben Boğula.
Eski harcamadan içemedim kol.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün ne kadar da güzel olmuşsun böyle. Bebek gel bir tur gezek. Oh, wow. Şaka yaptım ya. Sen de şaka dönüş. <laughs> Evet, biliyorsunuz son zamanlarda Will Smith bir tane abimize şamarı yapıştırdı. Konuyu da biliyorsunuzdur, olayları biliyorsunuzdur. Gerçekten büyük gündem oldu. Onunla ilgili bir mizahi giriş yapmak istedim. O zaman hiç zaman kaybetmeden güleceksen gel. Başlıyor. Başlıyor. Başladı. Evet. Gösteriyor, şuraya atlıyor. Akıl veriyor. Bir ko- Hocam şey mi cevabın? Bana kimse akıl veremez.
Ananı siktim çocuğu.
Bunu öldüreceğim. Evet, aa ne oluyor lan? Kart. Geçti. Şey mi acaba, gelecekte doğacak bir çocuktan yatırım. Evet, yatırım. Anne biliyorum her şeye zam geliyor. Sütü, bezi, eti, boku, otu, her şeye zam geliyor. Git bununla bir bez al bana, doğduğumda takarsın gibi bir mesaj olabilir mi arkadaşlar? Devam edelim. Evet abla. Sevdiğim çocuk aşiret kızları çok tatlı değil mi demiştir. <laughs> Oo. Öldü lan. Adam öldü amına koy.
Selamünaleyküm. Kaç setin kaldı reis?
Kral dua et belim sakat, yoksa kalkarsam seni... <laughs> Gerçekten efsane bir mizah, çok güzel yakalamış. Spor salonlarındaki tipler. Kral kaç basıyorsun, kız düşüyor mu? Kral street vuruyor musun? Bana ne anlatıyorsun ya? Hadi bak. Vuruyorum. Evet, vuruyor ve... Evet, bu bir kara mizahtır arkadaşlar, haberiniz olsun. Küçük ampute şakaları, eğlenceler, komiklikler ama yakışmadı. Kaleciye de yazık. Bu videoyu görünce aklıma bir şey geldi ama Silivri'de soğuktur. Ne yapsak so?
Bugün vallahi hadi bu civarımız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanı hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı.
Bu geldi. Bu ne lan? Bu ne alaka oğlum? Bunu kim koymuş lan buraya? Allah Allah. Abla konuyla da hiç alakan yok ama hazır buraya da koyulmuşken artık senin de kapağı koyalım. Ne yapalım? Kapaklı görüntü çıktı bize de.
Apo abi bak elektrik var ha, dokunma sakın.
Elektrik.
Nerede? Bisiklette.
Bakayım.
O alarm var ya.
Abi ne oluyor lan? Abi bisikletten çok fazla elektrik aldı. Nasıl yaptı bunu ya? Şu elektriğin yüzde biri zamanında izdivaç programlarında alınsaydı evlenmeyen kalmazdı şu anda Türkiye'de.
İki buçuk milyar aracımın mazotunu sanmıyorum yetebileceğini.
Bisikletten aşırı derecede elektrik aldı abimiz. Bizim oğlan askere gidecek. Bisiklet boşsa
Beş dakika binsin çocuk. Sevaptır.
My son, you my motherfucking stepson.
Tırnak. Oo. Ya insanların değerleriyle bu şekilde dalga geçmek ne kadar doğru arkadaşlar. Ve bu kızların acaba bu tırnak sevdası, tırnak dediğin yenir. Yakışana da yakışıyor acı, gidiyor yani, anladın mı? Ama burada ablamızın değerleriyle dalga geçmen hiç yakışık kalmadı abi. Sizce ben iki yaşındaki yeğenime yanlışlıkla...
Çocuğun yüzüne gerçekleri bu şekilde vurmak ne kadar doğru? Bir de yanlışlıkla attım diyor. Yani bilerek atsan zaten cana kastetmek bu. Babamı istiyorum. Aa, Ronaldo'yu istiyormuş. Ben de ana... Eğer ki bunu Ronaldo görürse yedi sülaleni s**layabilir. O yüzden bence sen bu videoyu kaldır. Sen bu videoyu kaldır, yoksa Ronaldo gerçekten çok tehlikeli bir adam.
Ben
Şimdi dört nokta dört milyon izlenen videom. Aa, hastaymış.
Arkadaşlar bir salça.
Salmış ha.
Aa.
Arkadaşlar derken bu bir kal. Neyse bu örneği benim üzerimden vermeyelim. Abla döndü. Abla burun ameliyatı olmak için kendine başka bahaneler mi bulsan? Çünkü bu çok eskidi ya. Öyle değil mi? Ay uşağım. İrem Derici nasıl altmış sekiz kez duvara kafa atmış burun ameliyatı olmak için?
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Allah uçuyor. Bebeksin uçuyorsun mutlu sanıyorlar. Geri gel. Sizin bu yaptığınızı asla, asla unutmayacağım. Ya sen bir bebeksin ya. Bir istifini boz lan, o nasıl bir tip de öyle. Ne kadar cool değil mi? Bir bebek için bu kadar cool'luk fazla değil mi ya? Mimik oynamadı çocukta. Ne oluyor? Ablamızın dizlerinin bağı çözüldü. Neler oluyor? Ablamızın harbiden dizlerinin bağı çözüldü. Bu konuyla ilgili size bir espri yapayım mı? Abim dizimi izliyorum kanka.
Siktir git lan.
Onu öldüreceğim. Sıradaki.
Aa, sen şu TikTok'taki Emre değil misin?
He, aynen kardeşim benim.
Ne gülüyorsun yarra?
Bravo. Nasıl ya, bu çocuk o kadar kısa mı ya? Biraz kısa evet ama o kadar da değil sanki ya. O kadar mı? Bilemedim. Ne oluyor?
Ne haber kız?
Kız mı?
Kız mı?
Erkek mi?
Erkek.
Biraz da kıza benziyor ama. Kızdı bu arada. Ne haber kız? Yani kız anlamında anladım. Sinirlen. Sinirlendirmek anlamında söylemiştir. O da sinirlendi, hedefine ulaştı.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun? Tabii abi. Helal olsun.
Bakış açısı.
Baba.
Efendim.
Alkole zam geliyor.
Allah Allah. Bana ne mi?
Daha pahalıya alacağım.
Olsun, para var.
Bu adam bankamı soydu.
Bankamı mı soydu?
Ne etti?
Bana bir silah verin, size bankayı soyayım. Bana bir banka verin, size dünyayı soyayım.
Yani ananızı sikmişiz gibi bize davranmayın amına koyayım.
Aha.
Biz de insanız, burada çalışıyoruz yani. Ben seni...
E, geçen beni aradılar.
Evet.
Saat sabahın dokuzu.
Olsun.
Diyor ki internet hızınızı yükseltmek ister misiniz? Ya sabah dokuzda yükselen internetin hızını sikeyim.
Vallahi ben de abi, ben de. Yani o saatte yükselse yükselse sabah erken kalkar. Onu gören korkar.
Neden bunu aldınız evde?
Neden?
Çok güzel soru.
Çok mu güzel soru?
Bana bunu senin gibi kimse sormadı. Yalnız sen soruyorsun.
Öyle mi?
Hoşuma gitti.
O sorduğuna pişman oldu sanki ya. <laughs> Sorduğuna pişman ettin, o nasıl soru lan? O nasıl işveli cilveli tepkiler? Abicim ne yapıyorsun? Avukat lan o! Sonuna kadar alır ha. Doğru konuş.
Çok özür dilerim, bir şey soracağım.
Sor.
Tuvalete girdiğinizde biri kapıyı tıklatırsa ne cevap veriyorsunuz?
Ne mi?
Ee, dolu diyorum.
Dolu mu ya gelim de boşaltayım derse? O bence doğru bir cevap değil.
Dolu. Dolu.
Dolu.
Dolu.
Dolu. Dolu.
Dolu. Dolu.
Dolu.
Gel.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Bu da doğru bir cevap değil. Yani doludan daha üst level bir cevap varsa o da geldir. Gelenler geldi zaten şu saatten sonra.
İşte geldim. Hani özledim demiştim ya, dayanamadım geldim.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Şey niye bu kadar aşağıda? Hani göz hizası şurada değil mi? Şuradan falan
Bir şey diyeceğim.
Efendim?
Peçete nerede?
Ne peçetesi lan? Ne yapacağız?
Peçete nerede?
Ne için?
Umarım, umarım siliyorsunuzdur.
Silmek? Yani bu seni ne alakadar eder abla? Siliyoruz veya silmiyoruz. Sana ne? Arkadaşlar eğer ki içeriden bilgi sızdıran olursa vururum. Sakın ha. Çık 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 çık.
Sevdiğim çocuk Trabzonlulardan hoşlanıyormuş.
Aa, lazım.
Ama ben İzmirliyim.
Yeri yeri bana ne fikre diye bir şey vardır, duymayın mısın?
Yok. Abla burnun doğal mı? Gidiyor.
Hamsi koydum tavaya, başladı oynamaya. Yirmiye mi gidiyorsun?
Yirmiye gidiyorum.
Trabzonspor.
Son nefesimde bile Trabzonspor öyle mi?
yirmi gidiyorum.
Abla ölüyordun ya Trabzonspor sevdasına, vallahi helal olsun. Değer mi bir erkek için? Değermiş demek ki. Ne oluyor? Aa do... Ne yapıyorsun lan? Kral pastaya niye kafa attın ya? Çakal arkada gidecek, kendini yiyecek. Bizi niye çekiyorsun lan? Vallahi gitti düğün pastası. Peki sen de benim gibi düğünlere sadece pasta yemek için gidenlerden misin? Çünkü ben öyleyim kanka. Pasta yemeye gidiyorum. Onun böyle küçük kağıtta veriliş şekli yok mu? İşte ben ona bitiyorum.
Anlayamazsınız.
Ben ona bitiyorum acı.
Efendim.
Efendim.
Oğlum bizim çocuğa emaneti göstermişsin. O da demiş ki senden gelecek çocuğun Allah belasını versin.
Ben nasıl yani evlat veremedim oğluna? Olmayınca olmuyor anne.
Ben de biliyorum olmayınca olmuyor ama siz oldurmaya çalıştınız iki tane makinayla.
Siz benim yuvamı yıktınız ya.
Yuva yıkanın yuvası olmaz. Ama o yuvayı kuranın da yuvası olmaz kızım.
Ben ne yaptım size, ne yaptım?
Daha ne yapacaksın kızım? Baba yadigarı emaneti masaya çıkartıp vurmuşsun.
Vurdum.
Bizim çocuk gece uyuyamıyor. Üç gündür emanet emanet diye sayıklıyor.
Sayıklar, sayıklar. Acaba sizin evlat Ramiz dayı mı? Çünkü Ramiz dayının da öyle bir sahnesi var da.
O zaman git konuş onlara.
Ramiz Karaeski.
Emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de.
De onlara.
Tamam mı?
Gibisinden acaba olabilir mi? Gerçekten abi muhteşem bir oyunculuk sergilemiş. Fiş priz sisteminin farklı bir bakış açısını getirmiş. Emanet, emanet, emanete ihanet etmez gibisinden. Ama kafamız nasıl güzel.
Cehenneme gitmemek için hangi günahını reddederdin?
Cennete e, gitmemek için.
Cehenneme.
Allah bize cenneti nasip etme. E, Allah bize cennetin kapısını nasip etsin. Allah bize cehennemin kapısını nasip etmesin.
Amin. Tövbe ya.
E, mesela Muş'tan biraz bahsedeceğim size. Muş'ta da şu an kar var. Bildiğin gibi şu an Antalya görüyorsun. E, de, deniz çok güzel.
Evet.
Gördüğün gibi masmavi deniz.
Hı hı.
E, ondan sonra
Şimdi cehennemden nasıl Muş'a geldin?
E, ce, cehennemden değil.
Yok yok, ben sana cehennemi sordum, onu diyorum.
İnsan, insan İnsan olarak dünyaya geldim.
İnsan olarak
ee, çok e, bazı insanlar var iş bulamıyor, işsizdir, parasızdır. Ee, nasıl söyleyeyim?
Muş'ta da şu an biraz Muş'un dağları da kar gelmiş. Sonuçta benim niyetim evlenmekti. Paramı toplamak için evlenmekti. Maalesef burada kimse, Antalya'yı çok sevdim. Kimse beni işe almadı. Recep Tayyip Erdoğan bizi parasız, işsiz bıraktı.
Anlıyorum kanka. Arkadaşlar bende beyinden eser kalmadı. Yani şu videodan sonra da zaten bu videoya devam edemeyiz. Cehennemden girdik, Muş'tan çıktık, Antalya'dan girdik, Tayyip Baba'dan çıktık. Nasıl oldu ben anlamadım. Kafalar çok karışık. Ben buraya bir tane yazı bırakıyorum. Bu yazıyı yorumlara yazarsan sen de üç video sonra kendini bulamayabilirsin. Öyle mi de o ya? Nasıldı ya? Kafalar çok karıştı kanka. Ben bu yazıyı yaz yorumlara. <laughs> Ben kafamı toparladığımda onun ne anlama geldiğini anlayaraktan uygulayacağım. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok severek devam edin.
Turn down for what?
Smoke Jab Every Day.